Herkese günaydın. Sabah 6 sularında şu an motorumu çalıştırıp balığa doğru yol aldım. Bugün önce kaşık ve rapalayla sırtı çekerek çinekop, sarı kanat deneyeceğim. Eğer nasibimizde yoksa oradan istavrit'e bakmayı planlıyorum. İstavrit bollaşmış, güzel tutuyorlar diye haber aldım. Hava çok güzel bugün. Öğleden sonra biraz lodos gösteriyor ama bakalım. En sevdiğim şu an balık saati. Sessiz, sakin, kimseler yok. İnşallah balık tutmayı da nasip olur. Bakalım arkadaşlar. Rast gelsin. Evet arkadaşlar. Size kullandığım, atacağım takımları da göstereyim. Kurşun 50-70 gram gibi. 2-3 kulaç 0.30, sonra çoğunuzun bildiği kaşık. İnşallah nasibimizde varsa alacağız. Rast gelsin. Öteki oltam da gene aynı sistem. 2-3 kulaç. Arkasına da böyle üstü pembe, altı sarılı bir sahtem var. Onu kullanacağım. Rast gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk balığımı aldım.
Çinekop ya da istavrit diye tahmin ediyorum. Bakalım birlikte göreceğiz. Çinekop, çinekop. Çinekop arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Şu güzelliği. Arkadaşlar öteki oltama da balık geldi aynı anda. O da çinekop diye tahmin ediyorum. Evet, o da galiba çinekop. Bu da rast gelsin. Arkadaşlar bir balık daha aldım. Rüzgar çıkmaya başladı. Sabah göl gibi deniz vardı. Şimdi rüzgar çıkmaya başladı. Öğlen gibi de lodosa çevirecek. Bakalım durabildiğimiz kadar duracağız. Bir balık daha aldım. Güzel bir yerde güzel bir sürü buldum. İnşallah devamı gelir.
Arkadaşlar bir balık aldım. Bu oltamda kaşık vardı. Rapala taktım. Çok güzel bir balık geliyor. Ya yandan vurdu ya da güzel bir balık. Evet, yandan gelmiş. Hatta sırtından almışım yani. Sırtından. Arkadaşlar bu sahte Lodos balıkçılığın yeni ürünü. Bence üstüne sahte yok. Rengi deseniz harika. Üstü yeşil, altı pembemsi, glow'lu. Sırtından bile yakalıyor balığı, görüyorsunuz. Şöyle diğer renklerini de göstereyim size. Kırmızı kafası, mavisi. Bunları Lodos balıkçılıktan temin edebilirsiniz. Arkadaşlar siz benim dediklerimi dinleyin. Bu sahteyi alıp deneyin. Yeşil rengi. Bu sahtenin üzerine sahte tanımam. Rast gelsin. Rüzgar yattı. Çok sıcak bastı. Ben de içime giymiş olduğum Lodos balıkçılığın vermiş olduğu kıyafeti giydim.
Çinekop avına devam. Rast gelsin. Yeşil renk şovuna devam. Affetmiyor. Rast gelsin. Arkadaşlar bu da sahtenin sarı rengi. Sarı turuncu kafa. Sahtenin üstüne yok. Yeşil rengiyle palamut da tutabilirsiniz. Bu sarı turuncu olan rengi lüfer, çinekop, sarı kanat, levrek. Yeter ki balık olsun, %100 üstünde. Bu kadar da net tavsiye ediyorum.
Teknenin dibinde kaçtı. Arkadaşlar, çinekop tutmaya devam. Şunu söyleyeyim. Takım bilgisini verdim. Hızınızla motorun en düşük hızının bir tık üstüne çıkın. Fazla çıkmayın. Bir tık üstüne.
Arkadaşlar hava çok sakinledi. Bayağı sakinledi. Öğlen lodos veriyor. Bu kadar sakinlik de zaten çok da iyi değil gibi. Ne yapıyoruz? Ava devam. Şu ses, şu ses her şeye yeter bak. Bir daha. Bir daha. Heh. Arkadaşlar, son turlarımı atıyorum. Bugünlük avımı birazdan sonlandıracağım. Çok yoruldum. Sabah 6'dan beri sudayım. Kolum çok ağrıdı. Bir de hava da lodosa döndü. Dalgalar yavaş yavaş başladı. Ben de risk almadan yavaştan döneceğim. Güzel balıklar aldım. Çinekop, sarı kanat, karışık. Boylar fena değil. Tahminimce bir 25-30 tane var.
Bugünlük nasibimizi aldık. İnşallah devamı gelir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, bugünkü nasibimiz bu kadar. Şöyle dökeyim. Bir dahaki avımızda da inşallah güzel balıklar tutmayı nasip eder Allah. Peşinde olan herkese rast gelsin.